Özellikle eşlerin birbirine olan saygısıyla alakalı mesela birbirini aşağılama, başkasının önünde özellikle hani beyefendi danışanlarıma söylüyorum, aman ha diyorum, hanımların kırmızı çizgisidir. Sakın onun yemeklerini, yaptıklarını başkasının önünde ne yapmayın?
Eleştirmeyin.
Eleştirmeyin, kötülemeyin. Yine ergenler bu konuda çok hassastır. Bakın ekran başındakilerin de belki zaman zaman yaptığımız en büyük hatalardan birisi. Dayısı ziyarete gelmiş, amcası ziyarete gelmiş ya da bir komşu ya da bir aile büyüğü şunu zannediyor. Hani onun önünde kızımın, oğlumun hatasını söylersem ve onlar da nasihat ederlerse bu hata düzelir diyor.
Hı hı.
Çocuğun öz saygısı zedeleniyor ve tam tersini yapmaya başlıyor.
Etiketleniyor hatta.
Yani diyor bu da diyor var ya diyor hani hiç söz dinlemez dayısı, amcası. Diyorum ki aman önce o çocuğun varlığına saygı duyun. Özellikle akranları önünde erkek ergenler daha daha hassastır. Hocam diyor gururum öyle bir kırıldı ki. Babam arkadaşlarımın önünde bana işte ne kadar işe yaramaz, ne kadar gereksiz olduğumu söyledi. Bunu atlatmaları gerçekten çok zor oluyor. O yüzden diyoruz ya davranışa değil, varlığına saygı ve davranışın da yanlış olduğunu belirterek.
Evet.
Önceden hiç söz hakkı tanınmıyordu. Böyle büyüyen ebeveynler dediler ki biz çocuğumuza saygı duyacağız.
Evet.
İpin ucu kaçtı. Bu kez yaptığı yanlışa bile ama hocam o özgür seçebilir değil. O zaman neden bize emanet?
Hı hı.
Neden biz anne babasıyız?
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Davranışın yanlışlığını belirterek ve zararlarını belirterek oğlum, evladım, kızım bunu yapıyorsun ama bak bu doğru değil. Bunun böyle böyle zararları var. Bak sonunda böyle böyle incinebilirsin, yara alabilirsin, kötü ihtimalleri var deyip ama o davranışı yaptı diye evladımızdan vazgeçmemek, onun varlığına sahip çıkmak ve saygı duymak çok önemli.
Kötü ihtimalleri söyleyin. Evet.
Bu ayrımı yapmamız lazım.